Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kavanoz mamaları, kavanozdaki meyve püreleri sağlıklı mı, zararlı mı, almakta, bebeklerimize kullanmakta sakınca var mı, yok mu, onları biraz incelemek istiyorum sizlerle birlikte. Ben sizler için daha önceden incelemiştim ve denenmiştir zaten, kendim de denedim, kullandım. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi mevsim kış. Kış mevsiminde her türlü meyveyi doğal, taze bulamıyoruz. Bu nedenle ben ürünü inceledim, içeriğine de baktım. Ve gerçekten güzelmiş, hiçbir sakınca olmadığını gördüm. İçeriğindeki, tabii üstündeki, içeriğindeki detaylara bakaraktan söylüyorum ve şunu tavsiye ediyorum. Bu tarz mamaları aldığınızda mutlaka SKT'sini kontrol edin ve tadına mutlaka bakın bebeklerinize vermeden önce. Saklama koşullarından veya başka bir durumlardan bozulma veya başka bir durum varsa mutlaka bebeklerinize vermeyin bu durumda. Kış mevsimi. Kış mevsiminde şeftali doğal bulamayacağım için ben bu ürünü gayet güzel tüketiyorum. Şimdi illaki her mevsimde her meyve bulunabiliyor ama önemli olan meyveyi ve sebzeyi mevsimde tüketmektir. Bu durumda da kış mevsiminde de her meyveyi bulamayacağımız için mevsim meyvelerini evde yaptığımız gibi kavanoz mamaları, mesela biz de evlerde her zaman kavanozlarda konserve yaparız. Yazın konserve yaparız, kışın bunları tüketiriz. Aynı mantık tabii ürün. Mevsiminde konservelenmiş ve SKT'si var üstünde. Hava almadan ambalajlanmış. Ben gayet başarılı buldum bu ürünü. İlk başlarda ben de korkuyordum. Nasıldır, iyi midir, kötü müdür? Hani karalayanlar var. Yani kötü diyenler var, iyi diyenler var. Çok kafam karışmıştı. Bu noktada bu paylaşımı yapmak istedim sizlerle. Gayet başarılı, doğal, içeriği doğal, yani tamamen meyveden oluşuyor. Şöyle göstereyim. Tabii bunun çeşitleri var. Farklı farklı markalardan da tercih edebilirsiniz. Ben iki marka denedim. İki marka da gayet başarılı buldum. Hip ve Milupa. Bu yoksa Hip, Hip yoksa Milupa. Tabii farklı markalarda mevcut. Yine kendi tercihiniz, tercih edebilirsiniz. Organik olanlarını tercih etmenizi tavsiye ederim. Bunlar organik tarımla yetiştirilmiş meyveler. Gayet sağlıklı. Hiçbir ilaç kullanılmadan şöyle göstereyim.
Benim size söyleyeceklerim, aktaracaklarım bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.